Birlikte gördüğünüz gibi yeni bir korku oyunuyla karşınızdayım. Oyunumuzun ismi Eyes. Çok değişik bir oyun. Diğer bölümlerini hemen geç geç. Ne oynayalım biliyor musun? Ben şey sevdim. Bu galiba bu kapıları açıyor diye biliyorum lan. Ana bu üç yüz altmış. Tüh. Bunu oynayacağız arkadaşlar. Ee, ağlayalım. Neyse tamam hadi başlayalım. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Evet. Şimdiki bunları açabiliyor muyum? Evet. Torba toplayacağım değil mi ben şimdi? Aa, korkarım ama ben. Patlamıyorum he. Buna tamam ya yürü git. Bu ne? Bu kola asla gönderilmemiş. Ulan neden kol yaptılar o zaman? Bunlar canavarın gittiği yerleri görüyorum galiba. Aç lan. Aç. Şuralar açılmıyor, ne saçma. Ne kadar saçma. Bunu koşuyorum herhalde şu şeyle. Aha göz. Ih. Anam babam teyze. Hı, tövbe tövbe. Aha geliyor. Aha geliyor. Anam. Açılmıyor lan kapıyı. Niye korkuyorum ki? Ama yirmi torbaya da toplanmam. Hangi gerizekalı adam yaptı bana? Ulan gerizekalı. Direkt kaçsan evde hala altının peşinde. Altın toplaman da gitmiyor. Aptal. Aa bak çıkış. Hemen yukarı kaçayım ben. Tam oraya ya yürü git. Umarım yukarı gelmez. Allah. Hadi bakalım belki bitiririz ilk oyunda. Allah. Bak gözde topladım. Aç. Ya yürü ya. Bana ne? Ama bodrum kat da var. Lan buraya girdim zaten. Niye hala giriyorum? Kapıda cır cır cır. Ama. Aha. Birisi alkol içmiş. Geldi. Bak ha. Lan kendi açıyor. Aymış. Ne oldu ya? Güzel şarkı söyleyin. Bak çık, senin yüzünden öleceğim. Bu ne? Aa, kaç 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 kaç.
Anam orada. Aha orada. Vallahi orada. Vallahi orada. Vallahi orada. Vallahi gördüm. Gördük. Gör. E, hemen gitmem. Atla pencereden. Ne kadar şerefsiz bir oyuncusun sen ya. Lan. Ha. Evet. Bak. Sen aşağı in. Abi fare. Ne oluyor? Açamıyor mu? Kapı olsun. Bir şey yok. Oo, ya bak. Yürü git git. Bodrum katına ineceğim daha. Daha bodrum katına ineceğim. Aha ne? Ben girmem buraya. Bu ne? Oo, üç tane torba. Vay canına arkadaşlar. Oley. Bu ne? Aha testereyle. Aç bakayım. Bu mu? Yeteneğini azıcık daha geliştirebilirdin. Bu ne? Ben nereye? Getirdin yerin. Anam babam teyzem. Aç şunu, kapat. Aa! Bu gözler ne işe yarıyor? Herhalde. Oha. Ya yürü git. Bunu ne, ben bu oyunu bitirmem. Bu bir kez oynayacağım arkadaşım. Bu beni çok tedirgin ediyor. Çıkabiliyor mu? Çıkamıyor. Bodrum katına inelim mi? Haydi Allah ne verdiyse. Vallahi kaç derse altıma edeceğim. Ananı satayım. Lan lan lan. Lan ananı satayım. Koş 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 koş. Koş. Ne oluyor? Kaç. Ananı satayım. Bodrum'a giren beynine s- Aha geliyor. Abla aşağı. Abla elini ayağını öpeyim, bana bir şey yapma. Lan sen de bir yürü git. Hala geliyor şerefsiz ablam. Sen ölmedin mi? Hey hey. Görüşürüz baby. Oğlum ben Bodrum katında şunu alayım. Aa, buralar açılıyormuş. Bana niye söylemedin?
Neredesin? Aha aşağı aşağı. O şurada. Aha. Çok yakınımda. Bak yürü git. Anahtarı bulmalıyım. Ben de seni dövmeyi bulmalıyım. Neden bu lanetli eve geldin acaba? Çok merak ediyorum. Aha, bir tane daha buldum. Ne oluyor lan? Kaç, elim bacağım titriyor. Kaç kaç kaç. Yapma şunu, elim bacağım titriyor. Tamam. <gasps> İki tane kaldı. Hadi bakalım. Neredesin? Aha ne? Biz yanmadık mı? Bu ne? Tam oyun deneyimi. Dirilme, daha fazla göz, daha fazla altın. Özellikleri için internet bağlantısı gerekli. Bana ne? Bana ne? Ay klozeti açak hadi bakalım. <gasps> Son bir tane arkadaşlar. Son bir tane. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet evet. Bitiyor bitiyor bitiyor. Bitiyor. Neredesin? Bodrum'da Bodrum'da tamam. Hayır imkansız o mu? O o mu? Hayır o, o değil. Nedene dair gram fikrim yok. O o mu dedin ama. Vallahi benim diyeceğim bir şey yok. Evet o o. Tamam mı? O o. Tamam. Biraz daha bakalım. Aha çıkışı bul ve kaç. Nerede olduğunu biliyorum. Şerefsiz bu. Vallahi şerefsiz. Lan yürü git. Yürü git. Yürü git. Burada bir şey yok. Neredesin? Aşağı in sence ya. Bodrum katına in tamam mı? Sen tam bir şey.
Yapma şunu. Yapma. Telefon çaldı. Bu ne? Evimdir. Bu evimdir. Ürkütücü şişe. Bir bu, bu ne ya? Bir şişe. Bir şey bir şey neyse boş ver. Hadi bay. Nerede bu? Ateş hala yanıyor. Bir şey yanıyor diyor ama. Bodrum katına mı indin? Anas. Üst katta, üst katta, üst katta, üst katta, üst katta, üst katta. Oo, beni bırak, bir tane gözüm kaldı. Nerede olduğuna bakayım. Aa, Bodrum'da. Aa, Bodrum'a indi. Yeminle Bodrum'a indi. Kaç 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 kaç. Hemen buradan çıkalım. Aha. Ha, olamaz. Bu oydu. Bundan eminim. Resmen aynısıydı bu. Yerin terk edilmiş olması gerekiyordu ve şimdi ben onu görüyorum. Neden? Onun beni çağırmaya devam etti. Hala. Hala gölgelerin içinde olduğum düşüncesinde kurtulamıyorum. Ne yapacağım? Asla. <laughs> Oh, bitti arkadaşlar. Kazandım. Oo, kazandım ya. Ama diğer bölümleri de var. Kaç alt? kırk altınım var arkadaşlar. Ben bunu elli kere bitirmem lazım herhalde. Neyse. Arkadaşlar videoyu umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.